Peki ekonomide dolar, euro ve altın şu an çok kritik bir şekilde yükseldi.
Evet.
Öngörülerin nelerdir?
Ekonomiye önce cevap verim.
Hı hı.
Kuzey düğümün Boğa burcunda olduğunu, neye sahipseniz onun fiyatının değerleneceğini, hatta sen demiştin ki hani dolar, altın, euro, aynen hatırlıyorum. O yayını izlesinler. Hepsi birden işte dolar, euro, altın, borsa ne varsa aynı anda yükselebilir demiştik. Ve
Ev ve arsa çok değerlenecek demiştin.
evet demiştim. Ve şu anda içinde bulunduğumuz hafta hepsi aynı anda yükseliyorlar. Tamam mı? Şimdi Merkür, Venüs gibi içsel gezegenler geri harekete başladıkları zaman abartılı ve köpük haline gelmiş piyasa eski rakamlarına geri döner. Şu anda izleyicilerimiz altılı olan, doları, eurosu olan, yani çıksa da bir dert kardeşim. Yani bak çıkıyor ya gene bir dert biliyor musun? Bu sefer de diyorsun ki ulan satsam mı, satmasam mı? Şimdi astrolojik olarak ben bir yol haritası çizeceğim. Ama sorumluluk kabul etmem. Çünkü kazandıkları zaman kimse tutup da al Aytaç şu parayı demiyor. Tamam mı?
Demiyor. Ama senin dolar tahminlerine ve altın tahminlerine bayılıyorum.
<laughs> Şimdi bizim astrolojik olarak yol haritamız 23 Temmuz'a kadar mevcutu korumak, 23 Temmuz'a yaklaştığımız zamanlarda sabah kalktığımızda böyle bir coşkulu bir yükseliş, bir panik oluyor ya hani dolar 18'e çıktığında da olmuştu. Böyle bir kalktık, ana 27 oldu, ana altın bu kadar oldu. Havasını gördüğümüz zaman da satmak astrolojik olarak. Şimdi ülkemizin ekonomisi diyoruz ya, ben bu cümleyi değiştiriyorum. Tamam mı? Kişilerin ekonomisi. Çünkü bunlar bireysel burçlardır. Tamam mı? Yani sen fakirsen senin suçun kardeşim. Zenginsen de senin başarın. Yani gökyüzü ne diyor? Sen toplumu, insanları, ülkeyi, onu bunu bırak. Kendi hayatınla ve kendi paranla ilgilen diyor. Biraz daha bencil olacağız. Kendi değerimizi yükselteceğiz. Maaşın yetmiyorsa zam isteyeceksin. Yeri geliyorsa kavga yapacaksın, mücadele edeceksin, gelirlerini arttırmaya çalışacaksın. Bu dönemde gökyüzü bencil olanı ve daha fazlayı talep edeni ödüllendirilecek, tamam mı? Akışına bırakanı, şartları zorlamayanlar da daha çok kayıp yaşayabilirler. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte zenginsen senin başarın, fakirsen o da senin suçun. Yaşamsal bir tehdidin yoksa, hayattaysan parana, puluna ve güvenliğine bakacaksın. Kim bu bakış açısında önümüzdeki 2 seneyi yaşarsa çok zengin olur. Herkes diyor ya ben olsam diyor işte Cumhurbaşkanı ben olsam şöyle yapardım, şu kulübün başkanı böyle. Sen kendi hayatının başkanısın zaten. Kendi hayatını yönet ve kendi hayatını zengin yap işte, bu kadar.
Kurbandan çık diyorsun.
Çık tabii.
Ağlamayı bırak.
Ağlamaktan hiçbir şey olmaz. Koç ve boğa ağlama burcu değildir. Tamam mı? Hayattayım para. Bu kadar.
Merhaba. Evet, hoş geldiniz. Kritik bir haftaya girdik ve sizlerden çok istek alan ve soru alan özel bir konuğumla beraberiz. Sevgili Aytaç Öner'le birlikteyiz. Sorularımı hazırladım. Bu arada eğer sizlerin de sorularınız varsa bizlere yayından sonra yönlendirebileceksiniz. Hoş geldin Aytaç, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni programına konuk aldığın için.
Ben teşekkür ediyorum çünkü yorumlar, en son seninle konuştuğumuz yorumlar da birebir çıktı.
Evet.
Çünkü sen iki liderin de haritasından bahsetmiştin.
Evet.
Ben çok hızlıca şu anda Türkiye'nin ekonomik durumu çok kritik. Onu sormak istiyorum.
Tamam.
Tayyip'in haritasından bir bahsedelim.
Tamam.
Ve nereye doğru gideceğiz?
Ekonomiye önce cevap verim. Şimdi ekonomik olarak biz bundan 1,5-2 sene önce tutulmaların Boğa ve Akrep burcunda olduğunu, Kuzey düğümün Boğa burcunda olduğunu, neye sahipseniz onun fiyatının değerleneceğini bastıra bastıra söyledik.
Hı hı. Hı hı.
Hani satmayın, mal satmak için uygun bir dönem değil, tutun.
Evet.
Yani eski külüstür arabalar bile şu anda alınamayacak fiyatlara geldiler. Treni kaçırdık mı diyenler için de en son gene senin yayınında Jüpiter Boğa burcuna geçti. Bir fırsat kaçmadı. Bir tık daha abartılı bir şekilde bu fiyatlar yükselebilir demiştik.
Evet.
Hatta sen demiştin ki hani dolar, altın, euro. Aynen hatırlıyorum. O yayını izlesinler. Hepsi birden işte dolar, euro, altın, borsa ne varsa aynı anda yükselebilir demiştik. Ve
Ev ve arsa çok değerlenecek demiştin.
evet demiştim. Ve şu anda içinde bulunduğumuz hafta hepsi aynı anda yükseliyorlar. Tamam mı? Bu ne demek oluyor? Önümüzde 27 Temmuz'a kadar, 27 Temmuz'da Venüs Retrosu var. 22 Ağustos'ta da Merkür geri hareketine başlayacak. Şimdi Merkür, Venüs gibi içsel gezegenler geri harekete başladıkları zaman abartılı ve köpük haline gelmiş piyasa eski rakamlarına geri döner. Tamam mı?
Hı hı.
Şu anda izleyicilerimiz altılı olan, doları, eurosu olan, yani çıksa da bir dert kardeşim. Yani bak çıkıyor ya gene bir dert biliyor musun? Bu sefer de diyorsun ki ulan satsam mı, satmasam mı?
Evet, gerçekten bir panik havası var.
Yine panik havası. Yani adam kazandığına mutlu bile olamıyor. Bu sefer de satsam daha da yükselir, satmasam düşer mi olayına giriyor.
Evet.
Şimdi astrolojik olarak ben bir yol haritası çizeceğim. Ama sorumluluk kabul etmem. Çünkü kazandıkları zaman kimse tutup da al Aytaç şu parayı demiyor. Tamam mı?
Demiyor. Ama senin dolar tahminlerine ve altın tahminlerine bayılıyorum.
Tutuyor, tutuyor.
Evet.
Bir kere bir tane altın tahminim tutmadı. Onda da hemen yorumu geri değiştirdim. Yine alanlar gene kazançlı çıkmıştır. Şimdi bizim astrolojik olarak yol haritamız 23 Temmuz'a kadar mevcutu korumak, 23 Temmuz'a yaklaştığımız zamanlarda sabah kalktığımızda böyle bir coşkulu bir yükseliş, bir panik oluyor ya hani dolar 18'e çıktığında da olmuştu. Böyle bir kalktık, ana 27 oldu, ana altın bu kadar oldu. Havasını gördüğümüz zaman da satmak astrolojik olarak.
Hı hı.
Çünkü geri hareketler fiyatların tekrar eski seviyelere tekrar geleceğini bize söylüyor. Şimdi bu astrolojik bir şeydir, yoldur, plandır, tamam mı? Ama %100 bunun garantisi yoktur, onu da söyleyeyim.
Evet.
Onun dışında Koç ve Boğa burcu hakimiyetinde bir gökyüzü var. Tutulmalar Boğa burcundaydı, Koç burcuna geçiyor. Şimdi ülkemizin ekonomisi diyoruz ya, ben bu cümleyi değiştiriyorum, tamam mı? Kişilerin ekonomisi. Çünkü bunlar bireysel burçlardır, tamam mı? Yani sen fakirsen senin suçun kardeşim. Zenginsen de senin başarın. Yani gökyüzü ne diyor? Sen toplumu, insanları, ülkeyi, onu bunu bırak. Kendi hayatınla ve kendi paranla ilgilen diyor. Biraz daha bencil olacağız. Kendi değerimizi yükselteceğiz. Maaşın yetmiyorsa zam isteyeceksin. Tamam mı? Yeri geliyorsa kavga yapacaksın. Mücadele edeceksin. Gelirlerini arttırmaya çalışacaksın. Bu dönemde gökyüzü bencil olanı ve daha fazlayı talep edeni ödüllendirilecek. Tamam mı? Akışına bırakanı, şartları zorlamayanlar da daha çok kayıp yaşayabilirler. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte zenginsen senin başarın, fakirsen o da senin suçun.
Yani gayretle ilgili bir şey.
Çalışacaksan para. Şimdi ben ne diyordum? Seçimleri soruyorlardı. Ya boş ver sen işine gücüne bak diyordum. Tamam mı? Şimdi Koç Boğa 1-2.
Evet.
Bak 1-2 astrolojide birinci, ikinci burç budur. Var olmak ve para kazanmak. Var olmak ve güvende olmak. Bundan başka sorumluluğun yok. Yani her sabah kalkacaksın. Yaşamsal bir tehdidin yoksa, hayattaysan parana, puluna ve güvenliğine bakacaksın. Kim bu bakış açısında önümüzdeki 2 seneyi yaşarsa çok zengin olur.
Yani ek işleri mi kastediyorsun? Gökyüzü bunu mu söylüyor?
Ya şimdi mesela ben çalışıyorum. Tamam.
Hı hı.
Ne diyorum? Ağlıyorum. Diyorum ki benim maaşım yetmiyor. Tamam mı?
Hı hı.
İşte öz değerini yükselteceksin. Diyeceksin ki benim maaşım yetmiyor. Mücadele vereceksin. Daha fazla para talep edeceksin karşı taraftan.
Ya da başka bir iş daha yapacaksın.
Ya da başka bir iş yapacaksın. Ya kendi işini yapacaksın. Ya çıkacaksın başka yere gideceksin. Patronla kavga yapacaksın. Ağlayacaksın. Ağlamayana meme yok derler ya. İşte öyle bir gökyüzündeyiz. Ne yapacaksın? Edeceksin. Kendi ekonomini bu hayatta ayakta tutacaksın.
Yani talep edebilenler.
Talep edenler. Ama neyi talep ederler? Parayı. Parayı talep edenler.
Hı hı.
Çünkü Boğa burcu budur. Yani şimdi izleyicilerimiz diyecek ki yani çıkmış astrolog ne diyor? Tamam biz de hani ben demiyorum kardeşim, gökyüzü.
Bencil olmamızı söylüyor.
Yani hayatta kalmak ve parana sahip çıkmaz. Bu iki enerjiden çıkmasınlar, tamam mı? Yok işte hümanizm, insanlar, sevgi, barış falan değil. Tamam mı? Kendini ayakta tutacaksın.
Herkes diyor ya ben olsam diyor işte Cumhurbaşkanı ben olsam şöyle yapardım, şu kulübün başkanı böyle. Sen kendi hayatının başkanısın zaten. Tamam mı? Kendi hayatını yönet ve kendi hayatını zengin yap işte, bu kadar.
Kurbandan çık diyorsun.
Çık tabii.
Ağlamayı bırak.
Ağlamaktan hiçbir şey olmaz. Koç ve boğa ağlama burcu değildir. Tamam mı? Hayattayım para. Bu kadar.
Bu kadar. Biraz duygusallıktan uzak olmak.
<laughs> Aynen aynen. Duygusallık bu dönemde işe yaramaz.
Şimdi sevgili Aytaç, bu Türkiye'nin haritasında mı geçerli yoksa bütün dünya ekonomi haritası mı böyle şu anda?
Bütün dünyada. Bak bütün dünyada bu geçerli. Bizim ülkemize ben niye vurgu yapıyorum? Çünkü bizim ülkemiz akrep ve yengeç vurgulu bir ülke. Mars'ımız terazi burcunda, yani bu koç burcu enerjisini, boğa burcu enerjisini biz çok bilmiyoruz.
Hı hı.
O yüzden vurguluyorum sürekli. Biz zaten böyle bir ülke olsak benim bunu vurgulamama gerek yoktu. Hani biz Avrupa'daki, Almanya'daki gibi akşam misafirliğe giderken kendi yemeğimizi kendimiz götürmüyoruz. Ya da kızlarla yemeğe çıkıyorlar, kızlar kendi parasını ödüyor. Erkekler öyle değiliz. Biz yediririz, içiririz. Ayıptır bizde böyle şeyler. Yani para konuşmak bizde ayıptır.
Evet.
Bencillik ayıptır. Çünkü haritamızda yok bizim. Şimdi Avrupalılar öyle değil. Yani yemeğe çıkıyorlar, o onunkini ödüyor. Akşam misafirliğe giderken biz yemek götürüyor muyuz yanında? Götürmüyoruz. Çünkü bu bizim bilmediğimiz bir şey. Ama şu anda gökyüzü bunu bize söylüyor.
Fedakarlığı biraz daha bırakmayı söylüyor.
Aynen böyle.
Hı hı.
Tamam.
Evet. Şimdi peki ekonomide dolar, euro ve altın şu an çok kritik bir şekilde yükseldi.
Evet.
Öngörülerin nelerdir?
Şimdi dolar, euro, altın yükseldi gibi gözüküyor ama aslında ev fiyatları, araba fiyatları daha çok yükseldi. Yani benim param olmuş olsaydı dolar alanlardan ev alanlar daha şanslı çıktı. Çünkü boğa burcu toprak elementi ve somut maddeleri gösteriyor.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi benim mesela param olsa ben gene dolar, euro almam. Ama ev alırım. Şimdi doların yine o Venüs ve Merkür retrosuna kadar 23 Temmuz'a kadar mevcut pozisyonları bence korusunlar. Ama ondan sonra ben ülkemizin Kasım-Aralık aylarından sonra bu fiyatların böyle fahişçe yükseleceği, tamam mı?
Hı hı.
Her şeyin fahişçe yükseleceği bir dönemin sona ereceğini düşünüyorum. Bundan sonra eskiye yavaş yavaş dönüş olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla benim için 23 Temmuz'a kadar olan süreç benim için çok önemli. Orada bir aşırı yükselme olursa ben satarım her şeyi.
Peki 23 Temmuz'da ne olacak?
Venüs retro hareketine başlayacak. Özellikle o altını sembolize eder Aslan Burcu.
Evet.
Orada bir gerileme olabilir. Tamam, yani mevcutta ben para kazandıysam, hani düşünüyorsam her gün ne zaman satayım, ne zaman satayım, 23 Temmuz'a gelmeden 20 Temmuz, 17-18 Temmuz gibi satılabilir.
Yani 23 Temmuz Venüs Retrosu'nda geri hareket başlayacak.
Evet, geri hareket.
Yani para ve altında.
Para ve altında. Merkür de geri harekette. Hani benim bir kere dolar yorumu tutmuştu, hatırlıyor musun?
Evet.
İşte o zaman da böyle bir gökyüzü vardı. Hani dolar 18'de 10 liraya düşmüştü.
Evet.
Herkes çıkacak diyordu. Bir tek ben bilmiştim ya. İşte o gökyüzü hareketin aynısı var.
Evet. Yani 23 Temmuz'da dolar ve altın.
Dolar, altın, euro ne varsa eğer aşırı zaten değerliyse ki daha da değerlenecektir. O zaman bir çıkılabilir.
Tamam mı? O zaman cebine koyarsın. Bir şey almak istiyorsan bir şey alırsın. Veya onlar düşer tekrar alırsın. Böyle bir strateji uygulanabilir. Ama bu yatırım 23 Temmuz'a kadar tutsunlar.
23 Temmuz'a kadar satsınlar diyorsun.
23 Temmuz'a yaklaştığımız sürelerde satabilirler.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi bu seçimlerle ilgili pek çok kişi pek çok şey söyledi. Pek çok astrolog yorumlar yaptı ve CHP'nin öne geçtiğiyle ilgili yorumlar vardı. Ama sen demiştin ki Tayyip çok şanslı.
Evet.
Erdoğan'ın haritası çok şanslı bir harita. Ve şu an neyi gösteriyor?